Sevgili Akrep Burcu, eğitimle ilgili konularda yoğun olacaksınız. Bu konularda başarı var. Bu alanlarda liderlik yapabilirsiniz. Başkalarına kılavuzluk yapabilirsiniz. Bu size farkındalık katacak, karşınızdakilere fayda sağlayacaksınız. Bunu değerlendirin. Uzaklarla ilgili konularda, yabancılarla ilgili konularda yeni gelişmeler yaşanabilir. Uzun yolculuklarla ilgili, uzaklarla ilgili konulardan haber alabilirsiniz. Bu sizin için güzel gelişmelerin haberi olacak. Uzaklarla ilgili konularda, turizm gibi alanlarda, başkalarına kılavuzluk yapabilirsiniz. Bu size iyi gelecek, farkındalık olacak, bunu değerlendirin. Ay, Jüpiter kavuşumu var, güzel enerjiler var, eğitimle ilgili, uzaklarla ilgili, turizmle ilgili, yabancı dillerle ilgili konularda, dilekler dileyin, ritüeller yapın, bu dilekleriniz hızla gerçekleşecek, buna inanın. Ben Fadime Birel, kanalım et astrolojiveben, kanalıma abone olmayı unutmayın, sevgiyle kalın.